Merhaba değerli Yekdâhi T V izleyicileri. Hepinize iyi akşamlar dilerken size ufaktan da olsa sakin şehir Köyceğiz'in akşam görüntüsünü sunmak istiyorum. Bugün bayağı yoruldum. Aslında aklımda çok güzel şeyler vardı video yapmak için. Fakat bahçe ekimi, bahçeyi çiçeklendirme, işte tekrardan çapalama, e, olayları vardı. Onun için biraz meşgul oldum. Yarın ne yapıyorum? Yarın şurada zaten görüyorsunuz. Burada bizim geçme hakkımız var ama kimse frene basmıyor. Her nedense balataları galiba eskiyecek arkadaşların. Ama şimdi inadına geçtik bu yoldan. Normalde yol hakkı bize ait. Her neyse. Yarın buranın pazarı var arkadaşlar. Pazardan ekmek için bazı şeyler alacağım. Bahçeme ekeceğim. Ne mi ekeceğim örneğin? Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş <laughs> onuncu ayın sonuna gelmişik. on birinci aya yaklaşmak üzereyiz. Sen bu saatten sonra ne ekeceksin, ne yetiştireceksin, ne hasat edip ne yiyeceksin. Ama durum öyle değil. Ben yarın burada domates ekeceğim. Burada yarın sarımsak ekeceğim. Burada yarın soğan ekeceğim. Artı ıspanak ekeceğim. Bunların da hepsinin verimini alacağım. Bunları da size videoyla göstereceğim değerli arkadaşlar. Şöyle bir kafamızı eğelim. Bir kısa ara veriyorum. Değerli Yekdâhi T V izleyicileri, Yekdâhi T V sayfama abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Aboneliğinizden sonra lütfen bildirim sesini açın. Paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olasınız diye bunu söylüyorum. Bu arada şunu bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Almanya'dan buraya gelene kadar otobüsle yol boyu en az on beş on altı kişinin aboneliğini gördüm. iki yüz yirmi ikideyken abone sayım, pardon yedi yüz yirmi ikideyken abone sayım. Fakat aradan üç gün geçmesine rağmen abone olanların hepsi tekrar geri çıktı ve yine yedi yüz yirmi ikide kaldım. Yani bunu birileri bilinçli olarak mı yapıyor? Birileri sadece benim sayfama girip benim gönderdiğim, paylaştığım videoları izlemek için mi abone oluyor? Ondan sonra tekrarından geri çıkıyor. Bakın arkadaşlar, abonelik açık ve açık, artı net ve net altını çizerek söylüyorum, parasızdır. Ha, benim videolarımı takip etmek için ister abone olursunuz, ister olmazsınız ama lütfen olduğunuz zaman da çıkıp geri gitmeyin. Bu size bir fatura olarak geri dönmüyor. Bu nedir biliyor musunuz abonelik? Böyle işleri, böyle görüntüleri sizinle paylaşanlara sizin de bir desteğinizdir, bir katkınızdır. Ha, siz de bunu bizden esirgiyorsanız o zaman biz bu videoları çekip bazı gezilecek turistik yerlerin de göstergesini sizden esirgeyip yapmamamız gerekir diye düşünüyorum. Lütfen bunu yapmayın.
Görüyorsunuz akşamın bu saatinde marketler açık, bakkallar, dükkanlar açık. Yani <coughs> her taraf açık. Bunu Türkiye dışında birçok ülkede göremezsiniz. Şimdi yarın pazarın kurulacağı yere, yere doğru yaklaşıyorum. İlk kez bir araç ben yaya yolundan geçerken frene bastı. Arkadaşı tebrik ediyorum. Ah, burası Yapı Kredi. Şurada bir tane kaplumbağamız var. Her geçtiğimde gözüm buna takılıyor. Çok da güzel gözüküyor. Alsam mı diye de düşünüyorum bu tosbağayı. Gerçekten çok güzel. Çok harika ya. Bu karşıdaki alışveriş merkezi de açık. Bunların bir de büyükleri var. Büyüklerinde yiyecek, içecek, giyecek olduğu gibi e, televizyon, buzdolabı gibi beyaz eşyalar da var. Elektronik eşyalar da var. E, bu yüzden bu marketi seviyorum. Arkadaşlar şu anda galiba yolu yarı ettim. Herhalde kordona doğru yaklaşmak üzereyim. Bakacağız, göreceğiz. Kordonda bu saatte neler oluyor? Onu merak ediyorum ve sizinle paylaşacağım. Evet, pazar yeri bu benim sağımda görmüş olduğunuz caddeye kuruluyor. Bayağı geniş ve uzun bir pazar oluyor. Şu anda araçların lambalarını görüyorsunuz. Yarın hazırlık için birçok pazarcı gelmiş. Birisi de hemen hemen köşe başında bekliyor. Arkadaşlar, yarınki pazar yerini size canlı olarak çekip göstereceğim. Bakarım pazar yeri Köyceğiz'de nasılmış. Hep birlikte seyredeceğiz. Evet, bu da sokakların kahramanı. Sokakların kahramanlarından birisi görüyorsunuz. Çok da güzel formu var. Evet, gerçekten güzel köpekmiş. Yapacak bir şey yok. Sahipsiz. Ha, bahçeli bir evde oturmuş olsaydım müstakil, kesin bunların birisinin kafasına girer, ardım sıra eve katar götürür sahiplenirdim. Ama tabi dairede bunlar olmuyor arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Kordona doğru adım adım ilerliyorum. Az da kaldım. Yani atıyorum beş yüz. Haydi biraz daha yalan söylemeyi abartayım. altı yüz metre falan var diyeceğim. Biraz sonra kordondan, suyun kenarından yürüyüş yaparken size neleri göstereceğimi ben bile şu saatte merak ediyorum.
Evet, şu anda kordona yürürken Ziraat Bankası'nın yanından geçiyorum. Görmüş olduğunuz şu caddede komple yaklaşık yüz metre, yüz elli metre uzunluğunda, ondan sonra sağa doğru dönüyor. Kordona yaklaşık yere kadar e, pazar kuruluyor. Yani iki yere kuruluyor. Bu son gösterdiğim yer, şimdi gösterdiğim yerde sadece elbise falan satılıyor. Tişörtler, spor elbiseleri falan. Ha, ilk gösterdiğim yerde de sadece yiyecekler, içecekler satılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Köyceğiz'e gelirseniz pazartesi günleri Köyceğiz pazarını görmeden gitmeyin. Değerli Yekta T V izleyicileri, şu anda kordona yaklaşmama adımlar kaldı. E, hava raporundan da size biraz haber vereyim. Size haberdar edeyim. Şu anda akşamın saat kaç? Bakayım bir saatime. on dokuz otuz beş. Hava sıcaklığı çok soğuk. Ee, ceketle geziyorum. Boğazıma kadar da kapattım yakasını üşümeyeyim diye. Havanın sıcaklığı şu anda yirmi beş derece. Haberiniz olsun. Hah. Bazı arkadaşlar bana diyor ya ustam ben seni kıskanıyorum. Niye orada yaşıyorsun? Niye orada bunları bunları yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, beni kimse kıskanmasın. Size bu konuda söyleyeceğim tek bir laf var. Siz de emekli olun, siz de gelin, siz de yaşayın. Bu kadar basit. Kıskanma yok bu işlerde. Evet, buralar sabahları dolu oluyor. Görüyorsunuz. Ha, burada benim size bir sürprizim olsun. Bak geldi yine, gördünüz mü bak. Bunların bir özelliği var. Sırf size özel köpekler hakkında video çekeceğim. Bir mahallenin köpeği bir diğer mahalleye nasıl giremiyor? O diğer mahallenin köpekleri bir başka mahallenin köpeklerini e, nasıl püskürtüyor? Onu size özellikle çekeceğim. Çekimi bir ayda olsa bunu yapacağım arkadaşlar. Çok ilginç bir durum. Akşamları, ha gündüzleri ses soruk yok. Herkes birbiriyle girip çıkıyorlar. Bizim alışveriş mağazasına girdiğimiz çıktığımız gibi. Ama akşamları gece saat on iki birden ikiden sonra şu görmüş olduğunuz caddedeki köpek şu caddeye kesinlikle giremiyor. Haberiniz olsun. Kesinlikle ortada bir kavga kopuyor. Bunu ben size söyleyeyim. Evet, burası hediyelik eşyalar. Köyceğiz balı. Ee, burası Köyceğiz'in meydanı. Bu da Atatürk'ün bulunduğu yer. Evet, şurada bir dostumuz var. Güzel bir insan. Tanıştık. Ona bir akşam selamı vereyim. Ayıp olmasın.
Değerli Yekta T V izleyicileri, bu görmüş olduğunuz mekandan sonra programı kapatıyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Değerli Yekdâhi T V izleyicileri, şu anda Köyceğiz Kordon'dayım. Ee, haşlanmış süt mısır diyor. Kim diyor bunu? Başkentli abimiz diyor. Ve kendisinden de güzel bir mısır aldım.
Evet, ben diyorum.
Şimdi bu mısırı tükete tükete kordon boyu size kordondan görüntüler sunacağım.
Afiyet şeker olsun.
Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle Yekdâhi T V'de kalıyorsunuz. Ama demeden evvel de abime sorayım. Söyleyeceğim bir şey var mı? YouTube'da bizi gören, seni izleyenlere herhangi bir iki cümlen, üç cümlen
Vallahi gerçek lezzetli mısır yemek istiyorlarsa buraya gelsinler. Mıs- Mısır'ın, Mısır'ın tabii çıkıp çıkıp gelin.
çıksın, çıksın gelsinler.
Mısır'ın harikasını yapıyorum. Süper lezzet, on numara.
Dalalım kazanın içine.
on numara tabii. O şey suyumuz fazla da suyu az tabii gözükmüyor.
Ondan gözükmüyor ama ama gerçek mısır burada görüyorsunuz.
O çekin mısırın yedi taneleri lezzet.
Evet. Dediğimiz gibi bir başka videoda görüşmek, duyuşmak umuduyla hoşça kalıyorsunuz. Ama Köyceğiz'e geldiğiniz zaman da başkentli abimizi görüp mısırlarınızı alıp gidiyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Köyceğiz merkezinden, merkezinin meydanından arkadaşlar size bakın ne Köyceğiz'i. Ekrana yaklaşayım. Zoomlayayım biraz şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, ekran çözünürlüğü net olmadığı için videoyu burada kapatmak istiyorum. O da kapanmak üzere zaten. Kordondan devam edeceğiz. Arkadaşlar Cumhuriyet Meydanı'nda dünyanın hayran olduğu bir insanın büstü bulunuyor. Sol tarafımda. Sağ tarafıma geçeceğim. Çok ilginçtir ama gerçektir. Google'e bunu yazıp girerseniz detaylı bir şekilde net olarak her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi sağ tarafa dönüyorum. Evet, ışıklandırması çok zayıf. İlginçtir. Evet değerli Yekta T V izleyicileri, gördüğünüz gibi göl sakin, dağlar sessiz ama kordon canlı. Akşamın bu saatinde. İleride bir müzikli yer var. Oraya gideceğim <clears throat> sahibiyle görüşmek için. Orada hafta sonları müzik yapabileceğimi ya da yapamayacağımı sormak için.
Çiçek açmış açmış, usta dert açmış. Umudun goncası kan çiçekleri. Bağlar çiçek açmış açmış, usta dert açmış.
Umudun goncası.